Bu tek başına müstakil evin fiyatı 13 milyon TL. 13 milyon TL. Denize 650 metre yakınlıkta, yakın olduğu deniz plajdır, halk plajıdır. Didim Hisar Mahallesi'nde fiyatı 13 milyon TL dedik. Arsası müstakil bir arsadır. Dört tarafı açıktır. Müstakil deyip de bitişik nizam bir arsa değildir arkadaşlar. Ev güney cepheli, güney cepheli bu taraf otopark için düşünülmüş. Araç park yeri için bu alan düşünülmüş arkadaşlar. Araç park yeri için bu alan düşünülmüş. Mantar gibi inşaatlar da yapılıyor, onu da söyleyeyim. Arsası 251 metrekare, 140 metrekare de kapalı alanı var. 140 metrekare kapalı alanı var. Arsası 251 metrekare, denize 650 metre yakınlıkta, tek başına müstakil, dört tarafı açık, yeni sıfır yapılmış bir evdir. Ondan sonra bu tarafta salon var, mutfağı ayrıdır. 3 odası var. 3 oda, 3 banyo, salon ayrı mutfak. 5 gözden oluşuyor. Güney cepheli salonun önünde bir yer terası var. Havuzda arsa yüz ölçümüne, metrekaresine hesapladığın zaman bana göre mantıklı yapmışlar. 500, 600, 700 metrekarelik evlerin fiyatı da çok yüksek arkadaşlar. O yüzden arsaya göre, denize yakınlığına göre kayda alınacak, değerlendirilecek bir evdir. İlginizi çekerse yeri görmeden etmeden de kimsenin günahını almayın. Ön yargılı da havuz böyle olmuş, ben şunu bilmem nerede alırım derseniz o sizin takdiriniz. Ve muhterem arkadaşlar buradan çıktık. Bakın dört tarafı açık. İnşaat maliyetleri yüksek. Ona bakarsak gözüm düşmanda kulağım sende komutanım misali. Ben sabah 5 milyon 750 bin TL'ye de Hisar Mahallesi'nde çok cillop, cillop nedir işte cillop diyorlar ya. Cillop gibi bir ev gösterdim. Efendime söyleyeyim, demin Mehmet abi beni aradı. Fevzi Paşa Mahallesi'nde denize 850 metre yakınlıkta tek başına müstakil bir ev var. Adam dedi ki 7 milyona vereceğim. Öyle evler de var. Yok değil. O yüzden bazen 7 milyonluk evi de tanıtınca biri bir daha bir kabahat buluyor. Mesele bu. İşine gelirse insanın, kişinin, ilgilinin gelir yerinde bakar. Burası da bir kamelya alanı arkadaşlar. Kamelya alanımız burada. Burada da ne olacak? Kamelya alanına dayalı olarak burada bir depocuk var. Kamelya alanına dayalı olarak buraya bir daha mutfağın altyapısı var. Dilenirse bir yıkama, bir işte su görme, bir şey yapılır buraya. Prizler de var orada. Dört tarafını gösteriyoruz. Binanın enerji kimlik belgesi var. Bina memleketimizde yapılan inşaat standartları neyse o konuya hakim olan resmi yetkili makamlar onların istedikleri doğrultusunda yapılmış. Tekrar yüzümüzü çevirdik, havuzumuza doğru geldik. Havuz L havuz, arsa metrekaresine baktığımız zaman önde de bir yer terası bırakılmış. Bana göre hesaplamayı iyi yapmışlar. Her ne kadar havuzun dört tarafında böyle cirit atacak pozisyonumuz yoksa da güzel düşünülmüş. Ya havuzu daha ufak yapardın, ya da böyle yaparsın, ya da yapmazdın, ya da terasın önüne koyardın, teras yeri kalmazdı. Yani orta yolu bulmuşlar diye düşünüyorum. Benim bir mimar bir arkadaşım var, diyor ki Bizimkiler diyor mimarlara sitem ederler. Mimar Sinan rahmetli diyor ona 5 dönüm yer veriyorlarmış yap diye. <laughs> O da Mimar Sinan olmak kolay değil diyor, yapmış diyor. Bize diyor 200 metre arsa veriyorlar yap diyor. Nasıl yapalım diyor. Siz nasıl yapacaksınız? Öyle bir espri de yapmıştı. Merhaba ev. Yeri güzel, konumu güzel. Geçen yıla göre pahalı, seneye göre uygun diyebileceğimiz bir ev. Sonra arkadaşlar bu katta salon var, mutfak var, geniş bir banyo var. Burada çekmeceler, öteberi koymak için iyidir bence. Çamaşır makinesinin yeri yukarıda var ama bura içinde düşünülmüş. Sonra da aha kapımızı kapattık. Hol fena değil. Yerdeki taşlar da güzel. Vestiyerimiz bu. Buradaki banyo merdivenin altında değil. Size hitap eden, evet olmuş diyebileceğiniz bir banyomuz da burada. Bir banyomuz bu. Banyo 1. İki tane banyo da yukarıda var. Banyonun bir tanesi yukarıda odanın içindedir. Sonra ayrı mutfağa geçelim. Şimdi öyle bir şey ki ben bu evin mutfağı ayrı olduğu halde ben kendim bu bireysel görüşüm, ben açık mutfak severim. Ama kimi de ayrı olunca neden ayrı? Açık olunca neden açık? O yüzden artık ev bu. Ayrı mutfak severler çoktur. Ben mesela açık mutfak seviyorum. Ve arkadaşlar burası da buzdolabı yeri. Yanında terekler. İşte burada bir de terekçikler var. Mutfak kalitesi, renkler de güzel, uyumlu olmuş. Çimson tezgahımız. Yukarılara kadar katmanlı katmanlı çıkıyor. Yıkama yeri, bulaşık değil, bulaşık evet. İleride neydi? Ocak ve dablumbazı. Burayı da hallettik, öteledik, hallettik. Ve geldik salonumuza. 140 metrekare kapalı alanı var. İki katın toplamı. İki katın toplamı. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Ya ben şimdi söz sükütse, söz gümüşse süküt altındır. Arkadaşlar işi bilenler, herkes bilirim der de ama herkes biliyorum der. <laughs> Sonra normalde Türkiye'de, yani tek Didim değil, Bodrum'da, Türkiye'de, Erzurum'da, Eskişehir'de, yani bizim Türklere 1 gram bir şey verdim mi 2 gram ister. İmar kurallarını, tabii kural hepimiz için bentler var ama imar durumu neyse bizimkiler biraz bir tık üstünü büyütüyorlar. Yani bütün inşaatlarımız öyledir, onu da bilin. O yüzden 140 metre kapalı alanı var. Tek buna has değil. Bütün her taraf, dairelerde, apartmanlarda, her yerde böyledir. Yola girmiyorlar, komşunun hakkına taciz etmiyorlar. Bir şey ama çekme mesafesinde biraz daha bir şeyler yapılıyor. Arkadaşlar bu da salonumuz. Burayı da gösterdik. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Yukarıda da 3 oda var. İşte 3 odanın da balkonları var. İşçilik de böyle. O yüzden kimler geldi, kimler geçti, hiçbiri senin gibi olmadı falan da. Ne bileyim yani işte ev bu. Ve merdiven kovasını göster Can. Bu da benim akrabam İlhami abinin evi. Ben o yüzden rahatlıkla böyle tanıtıyorum. Eleştiri de yapıyorum, tanıtıyorum da. Yani eleştiri yapınca sağlamlığımı iddia etme anlamında birine şirinlik olsun diye yapmıyorum. Neyse o. Rızkı veren Allah'tır. Bu da çamaşır makinesi. Üstte de Havluluk bir şeyler, terekler var burada. Bu banyoyu da elden çıkaralım. Bu etti ikinci banyomuz. Aşağıda bir banyo var idi. Metrekareyi söyledik. Arsa 251 metre. Denize yakınlığını da söyledik. Evin taşları da bu. İşte biz de kimyacı ve lam elini bilmiyoruz. Yerinde bakın. Şimdi biz buraya testler yapsak, işte bir şey yapsak, yani yine siz görmeden almayacaksınız. Ve değerli arkadaşlar, burası da birinci odamız. Birinci odamız bu. Ankara'da bir arkadaşım var. Bana dedi ki biz bir merdiven yaptık. Nerede yaptın? Bir yerde yapmış ya. Ben dedim abi sen ciddi mi söylüyorsun? Bir merdiven 2000 lira yapmışlar. Nasıl bir merdivense, hangi ağaçtan yaptılarsa bilemiyorum. Ya dedim bir merdiven 2000 lira olur mu? Diyor. Evet diyor, onunla 40 gün uğraştık. Nasıl bir merdivense bilmiyorum. Aklım almadı. O yüzden lüksün sonu yok muhterem arkadaşlar. Aha, bu da birinci oda ve içindeki banyo, klozet, hilton dolap, duşakabin, tavanlar, asmalar. Bu balkonu da göster. İlginiz var ise numaram 0532 557 63 82. Ve gelin görün. Yani alıcıysanız zaten size göster. Alıcı değilseniz bir çay içip en iyi misafir meşgul etmeyen misafirdir. Ama ya aslında bir gün çarşıda, pazarda bazı abiler bizi görüyor. Sen ne şeker bir adamsın. Seni hep takip ediyordum. Ben geldim ev aldım. Bakın benim tanıttığım ev. Ya böyle de bir kaza kurban gitmemek lazım. Kendinizi empati yaptığınız zaman diyeceğim bu adam beni izledi, beni seviyor da. Bu evi ben tanıttım. Niye almadın? Yani böyle bir merhaba demektense dememek daha iyi. Bu da etti üçüncü oda. Üçüncü oda da bu. Abi görüyorsun. Kurban oldum. Diyorsun ben seni seviyorum. Evi de görmüşsün. Beni senden iten etken nedir? Söyleme o zaman aldığını. Almışsan hayırlı olsun ama deme ben sende gördüm başkasını aldım. O zaman ne anladım ben bu şeyde? Ve üçüncü odayı göstereceğiz. Şimdi ben yatılı okuyordum. Yaşar öğretmenimiz vardı İstanbullu. Güzel İstanbul'a selam söyle. Böyle gözleri sapsarı, yemyeşil bir şey. Sarı saçlı, mavi gözlüm gibi. Sarı saçlı, mavi gözlü neredesin? O profile uyan bir değerli hocam. Elini öptüm hocam. Bir gün babam beni yatılı bölgeden aldı dışarıya, çarşıya çıkarıyor. Ayakkabının biri 30, biri 35 numara. Yaşar Hoca da Nizamiye'de bizi gördü. Dedi Mehmet Ağa çocuğu nereye götürüyorsun? Dedi hocam iznin var mı? Ben çocuğumu çarşıya götüreceğim. Çarşıya çıkarıyor. Yasak ya asker gibi. Dedi Mehmet Ağa zaten almışsın götürüyorsun. Bana niye soruyorsun? Mesele bu. Sonra dedi tamam dedi bir daha böyle yapmayın. Babam dedi hocam istersen bırakayım. Yok yok dedi çocuğu al çünkü köyden gelmiş. O yüzden öyle hocaların elini de öpeyim. Sarı saçlı mavi gözlüm öyle bir adamdı. Değerli bir adamdı. Kim bilir belki onların ekmeğini yiyoruz. Belki Yaşar hocaların, belki o mavi gözlü adamın ekmeğini yiyoruz. Bunda da haberdar olmamız lazım. İyi de öldür, hakkını yeme. Biz paylaştık. Burnumu çok şeylere koydum ama bazen koymakta fayda var. Değerli arkadaşlar burayı da özetledik. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla iyi günler.